Geçen haftadan aslında bıraktığımız bir soru. Ee, Borsa İstanbul hareketini gerçekleştirdi ama o dönemde benim hissem gitmedi.
Evet.
Borsa işte konuştuk sıfır nokta beş düşerken benim hissem yüzde üç, yüzde dört düşüyor. Ama asıl hani endeksle benim hissem arasındaki o ayrışma neden gitmiyor, neden gitmedi ya da neden, neden daha fazla satışıyor, ne dersin?
Evet Barış, bunun hakkında ben konferans verebilirim iki üç saatlik. Çünkü bunun için insanların ellerinde tuttukları hissenin betası, yani ana endekslere göre korelasyonu, üç senelik, bir senelik, beş senelik, on senelik, bunlara bakılması lazımdır. Beta nedir? Nasıl işler?
Yüksek betalı nedir falan.
Tabii yüksek betalı mı seçmek lazım falan. Bunlar üzerine konuşarak bir konferans verilebilecek bir konu bu. Fakat ben iki dakikalık bir konuşmada insanlara bunun ana nedenlerini anlatmaya çalışayım. Şimdi borsa dediğimiz zaman biz ana endeksler olarak Bist otuz ve Bist yüze fokus olurken bizim borsamızda şu anda beş yüz altmış tane hisse, pandemiden beri gelen iki yüze yakın, benim son baktığımda yüz altmış yüz yetmişti ama o iki yüze çıkmıştır, halka arz. Sizin hisseleriniz bunlarsa piyasa korelasyonu diye bir şey bu hisselerde zaten yok. Yok Barış. Bunu bu hisselerde piyasa, piyasa hisseleri ayrı, yan hisseler dediğimiz bunlar ayrı, halka arzlar ayrı. Ya bunlar artık üç değişik piyasa oldular. Bunlarda daha çok neler önemli? Sermayedarlar ne yapıyor? Bak bir numara önemli şey, bak bilançolardan, atıyorum katalistlerden, katalizörlerden filan daha önemli iki tane şey söylüyorum.
Satışlardan
Elinizde tuttuğunuz hisselerin sermayedarları geri alım yapıyorlar mı? Yoksa M K K üzerinden mal mı vermeye çalışıyorlar?
hisse satışı.
Bunları çok yakından takip etmeniz lazım. İkinci ve daha önemli takip etmeniz gereken şey de, bunun üzerine de bir saatlik, iki saatlik ders verilebilir. Takas analizi. Takas analizi. Her zaman Barış söylüyorum yatırımcı toplantılarında. Takası toplu hisselerde olmakta fayda var. Takası toplu hisseler çünkü toplanıyor demektir. Takası toplu hisselerde, yani sizin hisselerinizin takas analizini çok iyi çıkartıp, çünkü bunların artık piyasayla hiçbir alakası yok. Yani Xbank yüzde bir yukarıda şu anda, sabah yüzde iki yukarıda, şu anda yüzde bir.
Emin olun sizin hissenizin bankacılık sektörüyle ya da Bist otuz ne yapmış onunla hiçbir alakası yok.
BOFA'nın raporuyla hiç
Hiçbir alakası yok. Aynı piyasa diye düşünmeyeceksin. Sanki senin piyasan Macaristan, bu hisseler Borsa İstanbul. Böyle düşüneceksin. Kafanı o şeyden kurtaracaksın. Ve takas analizi yapacaksın. Ve sermayedar ne yapıyor? Bunlara bakacaksın. Bunlar üzerine Barış gerçekten iki üç saatlik yatırımcı konferansı verilebilir.